Arkadaşlar herkese yeni bir videodan selamlar.
Selamlar dostlar.
Cihan, orada yapayalnızdım. <laughs>
Bugünün konusu.
Yalnızlık.
Bugünün konusu biraz daha yurt dışında yalnızlığı anlatacağız.
Evet, yurt dışında yalnızlık.
Peki yurt dışında yalnızlığın Türkiye'de yalnızlıktan ne farkı var? Ben sana bunu soruyorum.
Şimdi şöyle bir durum var Cihan.
Evet.
Bu arada Türkiye'de de arkadaşlar yalnız olabilirsiniz.
Hı hı.
Kalabalıklar içinde bir yalnız da olabilirsiniz.
Evet. Fatih Terim.
Fatih. <laughs> Burada farkı arkadaşlar, siz yalnız kaldığınız zaman özellikle İngilizce seviyeniz düşükse Cihan, yapayalnızsınız.
Aynen. Evet.
Çünkü tanışacağınız insanlar İngilizce konuşmanız gerektiği için yani yapacak bir şey olmuyor.
Aynen. Bir de bir süre sonra mesela İngilizcenin düşükse o insan da sizi tolere etmez yani.
Konuşmak istemiyor sizle arkadaşlar.
Yani abi adam bir laf anlatacaksın, bir saatle anlatıyorsun adam o lafı.
Yani senin mesela ben bir tane
Adam da seni dinlemek istemeyebilir yani.
ben de bir tane bildiğim hikaye var.
Evet.
Anlatayım mı? Bir tane sen kızla konuşuyordun.
Anlat. Ben mi?
Evet.
Evet.
Biz arkadaşlar S Dubai'de okurken bundan 2 sene önce belki.
Ben hatırlamıyorum bu hikayeyi ama dinleyelim hadi.
Ben hatırlıyorum. Yani her şeyi hatırlıyorum, biliyorsun beni.
Dinleyelim.
Arkadaşlar şöyle bir olay gerçekleşti mesela. Cihan bir tane kızla konuşuyor. Kızın İngiliz seviyesi Taylandlı kız A2 falan. Cihan o zaman C1. Dedi ki bu ne dedi. Ben dedi bununla ne konuşacağım dedi ya.
B2'ydim ben aynen.
Anladın mı? Çünkü gerçekten iletişim yok. Çünkü aga buguna ileri gidemiyorsun arkadaşlar.
Yanlış yapmışım.
Yani aman. Yani böyle bir hikaye.
Sakin ol oğlum. Çeşme açıldı.
Böyle bir hikayemiz var yani Cihan.
Ya çünkü neden? Sana bir laf anlatmaya çalışıyor, anlatamıyorsun. Derin sohbete giremiyorsun abi. Derin sohbete giremiyorsun. Bir adamla yüzeysel nasılsın, iyisin, ne iş yaparsın, bunu yaparım. İşte şu aralar şunu yapıyorum, burada çalışıyorumdan ziyade daha derin sohbete. Atıyorum sana ne anlatacak? İnandığı dinle alakalı bir şey anlatacak. Sen ona yaptığın bir yemeğin detaylarını anlatacaksın. Yaşadığın bir olayın detaylarını anlatamıyorsun mesela. Böyle olduğu zaman otomatikman o bariyer, iletişim bariyeri devreye, dil bariyeri devreye giriyor.
Aklıma kötü bir anım geldi bununla ilgili.
Aha.
Arkadaşlar bir 8 ay önce falan ben bir tane Sudanlı bir kızla şey yapıyorum. Birazcık flörtümsü. Ama gerçekten arkadaşlar uzun zamandan sonra biraz işlerimizi oturtmuşuz artık burada.
Evet.
İşte işe girmişiz, çalışıyoruz falan filan. Biraz dengemiz oturmuş arkadaşlar. Ve ben kızla tanıştım. Haliyle İngiliz seviyem o zamanlar B2 falan.
Tamam.
Yani tamam okulda B2 C1 ama kanka gerçek hayatta biliyorsun bu böyle değil.
Evet. Tabii ki.
Adamın çünkü çocuk kadın işte doğma büyüme buralı.
Hı hı.
Sen daha yeni öğrenmeye başlamışsın. Bir sene olmuş. Haliyle bir bariyer oldu. Kız en son bana dedi ki arkadaşlar, Eren dedi konuşabilir miyiz? Konuşmaya gittik işte. Oturduk konuşuyoruz. Bana dedi ki ben de yapamıyorum. Çünkü dedi dil bariyerimiz var bizim dedi.
Aa.
Evet. Yani böyle bir şey olmuştu. Üzücü.
Ama bazen dil gerekmez bazı şeyler için.
Yani ben dedim ki işte dil öğrenmek için dillerin değmesi gerekiyor.
<laughs> Aa doğru ya. Çünkü kötü olmuş.
Üzücü bir andı ama sonrasında tekrardan konuştuk. Ben İngilizce biraz daha geliştirdim. Devam ettik.
Hırs yaptım diyorsun ya.
Hırs yaptım. Gerçekten o beni çok üzdü kanka.
Sadece bunun için.
Harbiden çok üzdü ya. Bak gerçekten çok üzdü. Çünkü sen de biliyorsun bunu.
Neden dil okuluna gelmelisiniz şu an?
Yani tecrübe ettin bunu sen de.
Evet.
Yani gerçekten dil seviyen eğer yüksekse, karşındaki insan yüksekse tam konuşabilirsiniz bir yere kadar ama derin sohbette aşktır, şeydir, ailedir, bir şeydir.
Hı hı. Giremiyorsun.
Olmuyor kanka, giremiyorsun.
Bir de sadece bu değil. Yurt dışındaki insanlar Biraz daha yüzeysel sohbeti seven ve karakter olarak bireyselci insanlar bence. Karaktersel olarak bir topluluğa derin sohbete katılmaktansa Türkler gibi sıcakkanlı olan ülkeler hariç ve insanlar hariç tutuyorum. Geneli Avrupalı insanlar mesela, Amerikalı insanlar vesaire. Biraz daha böyle bireysel, yalnız takılmaya çalışan, seninle derin sohbete girmeyen, işte sohbeti sınırlı seviyede tutan insanlar oluyor. Haksız mıyım?
Haklısın. Güvenlik bize gelmiyor bu arada.
Yakışıklı güvenlik geçti az önce.
Yakışıklı güvenlik geliyor.
Yani o da yurt dışında, ben bunu sadece bizde de değil, yurt dışındaki çoğu ülkede gördüm aslında.
Ama bir şey söyleyebilir miyim Cihan?
Yani çoğu insan yurt dışına giden Türklerin de bunu hem yani şey yapıp hem deneyimleyip hem de üstüne YouTube'da vesaire video çektiğini de gördüm. Yani yalnızlık, işte samimiyet eksikliği, Türkiye'de hani olan burada olmayan şeyler de ben insanların gidince anladığını düşünüyorum.
Evet, yalnızız yapalım.
Aynı bizim de anladığımız gibi.
Kesinlikle. Yani oradan şey diyebilirsiniz. Türkiye'de şu an bizi yatakta izliyorsanız arkadaşlar uyumadan önce mesela saat 12'de ya bunlar ne sallıyor ya?
Evet.
Ben çok güçlüyüm falan diyebilirsiniz. Biz de çok güçlüyüz arkadaşlar. Biz de zorluklar içinde büyüdük.
Tabii ki.
Ama yalnızlık farklı.
Abi insan sosyal bir varlık sonuçta.
Yani üzücü bir şey.
Sosyalliğe de ihtiyaç duyuyorsun. Hadi biz tam Eren var ama sonuçta kardeşinden başka da insanlarla iletişime ihtiyaç duyuyorsun.
Şey söyleyebilir miyim? Bir şey daha söyleyebilir miyim? Bir de Dubai'nin bir avantajı da var arkadaşlar. Arap toplumu samimi bir millet. Bizim gibi aslında.
Evet. Evet.
Sıcakkanlı.
Öyle Mısırlılar, işte Morokolular, Fas, Tunuslar falan iyiler yani.
O yüzden şey, yani bir Hollanda gibi bence etki etmez. Avrupalı gibi etki etmez.
Tabii tabii doğru söylüyorsun.
Yani biraz da samimi olabilirsiniz burada. Araplarla tanışırsanız eğer.
Türk oranı da fazla olması burada biraz da Türklerle de arkadaşlık kurabilirsin.
Evet.
Ek olarak dediği gibi Araplar, ben şu an hangi Morokkolu, Tunuslu, Faslı ile tanışsam, işte Cezayirli, Türkçe bana dizileri anlatıyorlar.
Türkçe biliyorlar zaten.
İşte Türkçe kelimeler biliyorlar. Çünkü Arapçadan dolayı da ortak kelimeler var. Hem de dizileri izliyorlar mesela. Kara Sevda'yı çok izliyorlar arkadaşlar.
Kara Sevda. Evet, Sudanlı kız da çok güzeldi mesela.
Kara Sevda inanılmaz izliyorlar yani. Ben anlayamadım. Kara Para Aşk var galiba bir de. Onu da izliyorlar. Bir sürü böyle diziler. Eski bir tanesi bana Ihlamurlar Altında'yı söyledi mesela.
Arkadaşlar yakışıklı güvenlik geldi. Bizi durdurdu maalesef. O yüzden bize setup'ımızı eve taşıdık.
Yani
Nerede kalmıştık en son Cihan? Arapların samimiyetinde kalmıştık. Çoğu zaten Arap dizilerden Türkçe mükçe biliyor falan filan samimiyet.
dizi izliyorlar demiştik.
Her neyse, gerçek yalnızlığa gelelim Cihan.
Evet.
Arkadaşlar buraya geldiğinizde özellikle dil okuluna geldiğiniz zaman dil okulundan sonra sadece çalışma hayatına geçerseniz büyük ihtimalle sizi bir yalnızlık bekliyor.
Boşluğa düşeceksiniz.
Çünkü neden arkadaşlar? Buraya geliyorsunuz. Atıyorum 5 aylık bir eğitim aldınız.
Evet.
Veya 4 aylık bir eğitim aldınız. Veya 4+2 yaptınız. Bir şeyler yaptınız, bir oyunlar yaptınız. Her neyse arkadaşlar. Eğitime geldiğiniz zaman bu arada yani eğitim alırken de çalışabilirsiniz ama fark etmez. Eğitim alırken işte derse gidiyorsunuz, arkadaşlarınız oluyor, yeni insanlarla tanışıyorsunuz, o okul ortamı, orada insanlarla tanışma, kız arkadaş edinme, erkek arkadaş edinme. Bunlar güzel şeyler. Öğrencilerle aktiviteye falan gitmeler olsun. Ancak Eğitim bittikten sonra genelde sizin arkadaş çevreniz zaten ülkesine dönmüş oluyor. Yabancıysa eğer. Türkse de tabii ki dönmüş olabilir.
Ya da işten dolayı şey yapmak da zaman zor bulunuyor.
Ya zaman artık şey oluyor. Biraz da sizin için arkadaşlar artık burası biraz daha sadece iş kısmına döndüğü için birazcık kendinizi yalnız hissetmeye başlayabilirsiniz.
Yani.
Bu konuda size tavsiyem belli başlı uygulamalar kullanabilirsiniz. Tinder, Bumble.
Biz Tinder Bumble kullandığımız halde yine bir yalnızlık hissetmiyor muyuz?
Kanka biz belki yanlış kullanıyoruz. Arkadaşlık için değil de
Biz yanlış kullanıyoruz.
yani bir süreliğine arkadaşlık için kullanıyoruz.
Aynen.
Her neyse arkadaşlar, daha sonrasında şöyle bir durum olabilir. Yani. Dil okuluna geldiniz. Atıyorum 6 aylık bir eğitime geldiniz.
Evet.
6 aylık eğitim yaparken siz haliyle önce bir gruba dahil olursunuz yani. Bir kaynaşma oluyor.
Aynen.
Daha sonrasında atıyorum kursun 4. ayında, 3. ayında bazı arkadaşlarınız gitmeye başlıyor.
Evet.
Haliyle siz de yeni insanlar tanışıyorsunuz.
Burada öyle problem var ya.
Yani o eskisi yeniyi tutmuyor. Yine bir kalabalık içinde yalnız hissetmeye başlıyor. Hani bunlara kendiniz hazırlıklı gelin ya.
Arkadaş çevreniz değişiyor.
Hazırlayın kendinizi bunlara.
Gidenleri özlüyorsunuz. Kalanlar size gidenleri hatırlatıyor. O yüzden yani bizim mesela arkadaş grubumuz, iyi arkadaş grubumuz gitti. Çoğu burada değil yani.
Yani arkadaşlar biz çok edindik bu arada.
Hepsi, hiçbiri burada değil artık. Yani çok edindik ama yani birkaç tane yakın olanların hepsi gitti.
Ve hepsi gitti.
Öyle olunca da insan biraz daha şey oluyor. Hani tabii ki öğrencilerle biz yine arkadaşlığımız devam ediyor, buluşuyoruz. İşte öğrenci oryantasyonları devam ediyor. Sonrasında buluştuğumuz yine öğrenciler var. Ama işin sonunda herkes yalnız abi.
Yani buna kendiniz birazcık hazırlayın arkadaşlar.
Yurt dışındaki zorluklardan bence mentali en çok yoran ve etkileyen ve insanların dönmesine sebep olan şeylerden ilk 3 sırada ben sayarım ya bunu.
Özellikle tek başınıza geliyorsanız bu yalnızlık duygusu arkadaşlar size daha ağır olabilir. O yüzden her zaman dediğimiz gibi yola tek değil de çift çıkmaya çalışın.
Çift. Arkadaşınızla, eşinizle, dostunuzla gelin.
Yani birileriyle gelmeye çalışın. Güvendiğiniz birileriyle gelmeye çalışın. Burada yalnız kalmazsınız. Başınıza herhangi bir aksi durum geldiği zaman da diğer arkadaşlar size sahip çıkmaya çalışın en azından.
Kesin.
Kendi deneyimlerinden.
En azından YouTube var. İşte sizle konuşuyoruz. Sonuçta bu da bir iletişim.
Sonuçta bizim için bu şeydir arkadaşlar.
En azından aklımızı yitirmememiz <laughs> için. Yalnızlıktan delirmememiz için. Siz de buradasınız. Bizi izliyorsunuz. Yani 250-300 izlense bile sonuçta biz bu videoları çekmeye devam ediyoruz.
Ya tabii ki.
Sonucunda bizim acentemiz devam ediyor.
Çünkü biz de arkadaşlar deneyimliyoruz ya sürekli yeni şeyleri.
Öğrenciler geliyor. Hı hı.
Mesela bizle ilgili bilmediğiniz bir şey söyleyeyim. Biz mesela Türkiye'ye bence Dubai'de bulunup en geç ailesini görmeye giden biziz kanka. 17 ay sonra gittik, anladın mı?
Tabii ki askerlik.
Normalde öğrenciler geliyor mesela 3 ay sonra bir Türkiye'ye gidiyorlar ailelerini görmeden. Diyorum ki ne güzel hayatlarınız var sizin. Biz 17 ay gidemedik arkadaşlar yani gitmedik.
Yetmedi.
Burada bir şeyler düzeltmeye çalıştık.
İşleri toparlayalım vesaire diye.
İşleri toparlayalım, işte biraz daha biriktirelim, bir şeyler yapalım falan diye diye yani 17 ay sürdü. Bu da bir aslında bize koyan şeylerden bir tanesi.
Tabii ki. Şu anda da var ama kendi gitmek istemiyorsun.
Ya artık kendin gitmek istiyorum. <laughs> Anne baba üzülmeyin.
Çok değişti. Çok değişti bu çocuk, çok değişti.
Çok bozdu. Arkadaşlar bu video biraz üzgün oldu şu an.
Biraz harbiden depresif video oldu.
Yani ama bu hayatın gerçekleri bu. Biz size bunu anlatmazsanız, biz size bunu anlatmazsak arkadaşlar Dubai'de çalıştık, 3 günde Lamborghini aldık, işte 3 günde 300 dirhem kazandık.
Gerçekleri konuşuyoruz. Kim sana? Alabilirsin. Ya, alabilirsin. Sonra ne olacak?
Ya veya Amerika'daki günde işte 500 dolar kazandık falan tarzında içerikler yerine doğru olabilir ama arkadaşlar bunun arkasında da adamın 15 saat, 12 saat çalıştığı bir kısım var ya, keşke bu kısımda gösterseler de biz de anlasak da sadece gidip alınmıyor diye bir şey olsa.
Tabii ki. O iki tane para 12 saat harcayıp orada aldığın 300 dirhem değil, 300 dolar değil abi. Orada bir geçirilen zaman var. O mental ne oluyor mesela? 12 saat çalışırken ki mentalin bunu düzenli olarak yaptığında, yani her şey para değil, her şey pasaport değil, her şey sonuçta bir sosyal hayatında yaşaman gerekiyor bir noktada. Bir noktada insanlarla bir dışarı çıkman gerekiyor. Bir derdini anlatman, onların derdini dinlemen, bir çözüm bulman, bir şey olması gerekiyor yani.
Peki Cihan yurt dışında gelmiş, yurt dışına gitmiş, Dubai olur, başka yerler olur, yerler olur. Bu adam veya kadın arkadaşımız kendisini yalnız hissediyor.
Hmm.
Bu insanlara ne tavsiye ediyorsun?
Benim tavsiyem biraz daha çevrenizle interaktif halinde olmaya çalışın. Sosyal olmaya çalışın. Hani mesela şey diyor ya, kendime güvenim yok, ne yapmalıyım? Sadece kendine güven değil tabii. Böyle bir saçma bir öneri olmaz bu ama yani en azından biraz daha içine kapanık olmaktansa ya yurt dışındayım, başlarım, ben çalışırım, işime bakarımdansa biraz daha çevrenize açık. Hani size biri yakın davranmıyorsa siz ona yakın davranın. Zaten psikoloji gereği o size bu sefer farklı gözle bakacaktır. Bazı insanlar ilk hamleyi karşıdan bekler mesela. Ben de biraz öyleydim önceden. Hani şu an biraz daha değiştiriyorum bu durumu. Hani karşı taraf bana yakın olursa ben de yakın davranırım. Ben zaten hani biraz friendly bir insanım. Hani easy going denir ya. Hiç geçirmesi çok zor insanlar değiliz ama yine de bazen karşı taraftan bir yakınlık görmek istersin.
Evet.
Bir onun sana davranışındansa ya senin davranışına görüp ona göre sen de yükselirsin ona. Bazı insanlar böyle, bazıları tam tersi. Siz en azından ilk muhabbete başlatan olun, insanlara sorun. Bir de samimiyete aç ya herkes.
Evet.
O yüzden mesela siz ona söylediğiniz bir kelime, bir cümle, belki hayatıyla ilgili vereceğiniz bir öğüt, sizin arkadaşlığın çok konuştum. Sizin arkadaş olmanıza daha böyle yakın, sizi yakınlaştırabilir bazı şeyler, bazı durumlar.
Ben bir tane tavsiye verebilir miyim?
Ona dikkat edebilirsiniz. Yani çalıştığınız yer bence en rahat arkadaş edinilebilecek biri, hani Tinder ve diğer uygulamalardansa.
Tinder'ı biraz da takılmak için kullanacaksınız büyük ihtimalle ama Tinder veya Bumble arkadaşlar. Erkekseniz Bumble tercih edebilirsiniz. Kadınsanız Tinder'ı tercih edebilirsiniz. Benim söylemek istediğim şeylerden bir tanesi de arkadaşlar, burada bazı event grupları, WhatsApp grupları olsun, Meetup veya app'ler var.
Meetup var.
Yani uygulamalar var. Onlara katılabilirsiniz. İşte atıyorum pazartesi, her pazar saat 18'de işte conversation Etkinliği.
Speaking Club gibi.
Yani speaking club olur, başka bir şey olur.
Ya muhabbet içiyorsun, drink'i falan yap işte.
Muhabbet, sohbet etkinliği. Yani genelde bunlar ücretsiz olan da var, ücretli olan da var. İşte bunları kovalarsanız eğer 30 dirhem karşılığında veya bazen bedava oluyor mesela, bir kahve bile oluyor mesela. Onları kullanırsanız size faydalı olabilir. Kendinizi biraz daha iyi hissedebilirsiniz ve insanlarla tanışabilirsiniz.
Evet.
Bunu kullanabilirsiniz. Zaten okul aktivitelerine her zaman gitmeye çalışın. Okullar zaten ücretli veya ücretsiz her türlü event var. Hani maddi durumunuz, para harcamak istemiyorsanız bile masa oyunları oluyor mesela.
Tabii. Okuldaysanız zaten kesinlikle katılın.
Masa oyunlarına katılın.
Okulda kesinlikle etkinliklere katılın. Tavsiyem. Hem arkadaş grubu bulmak için, hem eğlenmek için, hem Dubai'yi keşfetmek için birebir bence çok pahalı olmayanlara. Voleybol etkinliğine gidin mesela. Ne olacak? Bedava beach'te voleybol etkinliği.
Yani bedava oluyor genelde. Bir de ben bir şey daha söylemek istiyorum. Benim boyum bu kadar kısa değil, senin terliğin var.
Ha.
Kendimi çok kısa hissettim kanka şu anda. Benim ayağım terliğim yok arkadaşlar. O arkadaşlar bu videomuz bu kadardı.
Yalnızlık üzerine bir video oldu.
Yalnızlık üzerine bir video oldu. Güzel video oldu.
Yani siz de yorumlara ne kadar yalnız <laughs> olduğunuzu yazabilirsiniz.
Kaybedenler Kulübü'ne hoş geldiniz.
Aynen öyle.
Arkadaşlar biz ayda 13.000 kişi izliyor. Ancak bunların sadece ve sadece %80'i bize abone. Yani bu ne demek oluyor? 3000 kişisi bize abone. Ama geri kalan 12.000 kişi abone değil.
Nasıl matematik lan böyle?
Burası reklam için aslında.
<laughs> Kanka 13.000 %80.
Hani insanlar bunu düşünsün. Burada bir yanlışlık var.
Tamam.
Yorum oğlum kardeşim yanlış yaptınız bak.
Evet.
Burada anladın mı?
Hareketlensin.
Hareketler size şeyler. Arada size yanlış bilgi veriyoruz böyle. Mesela 2 artı 2 kaç? 5 gibi.
Aynen.
Arkadaşlar abone olur musunuz? Sizin abone olmanız bizi motive ediyor. Etmiyor mu?
Bu videoların devamını sağlıyor. Bizi motive ediyor. Yalnızlıktan kurtarıyor.
Yani
Mentali sağlıklı tutmamıza <laughs> yardımcı. Kafayı patlatmıyoruz.
her bir abone bir yalnızlık.
Her bir abone mentali <laughs> bir puan daha yukarı çekiyor.
Eksi <laughs> stamina.
Aynen.
Arkadaşlar o zaman kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.